Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videom 8. sınıflar için olacak. Biliyorsunuz ki önünüzde sizin için çok önemli ve geleceğinizi gerçekten çok önemli bir şekilde yönlendirecek bir sınav var. LGS Liselere Geçiş Sınavı. Ben bu sınava aslında sizden tam olarak 4 yıl önce girdim. Ve gerçekten de hedeflediğim puanı tutturarak LGS birincisi oldum. 2020 yılındaydı. Ve bu yüzden de kanalımda uzun zamandır LGS öğrencilerine yardım edecek videolar çekiyorum. Ve bu sene de geleneği bozmayıp sene başlarken size bir LGS hakkında nelere dikkat etmelisiniz, Hani kısaca bir LGS tavsiyesi videosu çekmek istedim. Şöyle, bu sınavın ne kadar önemli olduğunu ve hani kafanızda ne kadar büyüttüğünüzü biliyorum. Ama bir yandan hani şunun farkında olmak lazım ki evet, bu sınav çok önemli. Bu sınav için her şekilde çalışacaksınız. Hani elinizden gelen her şeyi yapacaksınız. Ama bu yılın sizi yıpratmasına, hani gerçekten psikolojik anlamda sizi kötü etkilemesine izin vermemeniz gerekiyor. Bu yüzden de tavsiyelerimi dinlerken hani dikkat etmeye çalışın. Dediklerim hani sizin aklınıza yer edinsin. Bunları hayatınıza uygulayın. Ama bir yandan da hani kendinizi çok strese sokmayın. Hani gerçekten hani sizden önemli bir sınav olmadığının farkında olun. Ama yine de bu videoda sınavın ne kadar önemli olduğundan ve hani bu sınav uğruna neleri yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Hani bunu da unutmayın. Tabii ki hani sizden önemli değil sınav ama bu demek değil ki hani bu sınavı hiç umursamayacağız. Hani yatacağız, çalışmayacağız demek değil. O yüzden tabii ki vereceğim tavsiyelere dikkat etmenizi öneririm. Şimdi öncelikle ilk maddem şu olacak. Şunun farkında olun. Bu sınav sadece bir senelik bir süreç. Hani şu ana kadar belki düzenli çalıştınız, hani bunu da dahil ediyorsunuz. Ama hani gerçekten LGS'ye hazırlık adı altında o çok yoğun çalışacağınız süreç sadece bir yıllık süreç. Ve bence bu yüzden en önemli şey bir yılı feda edebilmek. Bu fedakarlığı kendiniz için yapabilmek. Hani fedakarlık derken kastettiğim şey şu. Uykunuzdan fedakarlık edebilirsiniz, daha fazla ders çalışabilirsiniz. Veya hani arkadaşlarınızla haftada 2 gün, haftada 3 gün dışarı çıkmaktansa 2 haftada bir çıkabilirsiniz, ayda bir çıkabilirsiniz. Kendinizi daha çok derse odaklayabilirsiniz. Bu arada zaman anlamında değil sadece. Hani arkadaşlarınıza haftada işte 2 saat ayırdınız diye tabii ki dersleriniz kötü olmaz. Ama bir yandan bir odak meselesinden bahsediyoruz. Hayatınızın odak noktasına LGS'yi koyacağınız ve bu yüzden hani odakta olmayan diğer her şeyden fedakarlık etmenizi gerektiren bir yıldan bahsediyoruz. Tabii ki bu bahsettiğim hani hedefiniz çok yüksekse geçerli olabilir. Belki hani sizin hedefiniz daha ya bilmiyorum hani daha farklı hedefleriniz vardır ve kendinizi bu kadar sıkmak istemiyorsunuzdur. Ama benim tavsiyelerim hani gerçekten yüksek hedefi olan ve bu konuda kendini en son aşamaya kadar zorlamak isteyenlere özel. Bunu da hatırlatmış olayım. Burada hani gerçekten bir yıllık bir fedakarlıktan bahsediyoruz. Bu yüzden bence hedefiniz için değecek bir fedakarlık. Çünkü bir yıl sadece kendinizi sıkacaksınız ve bundan sonra 4 yıllık sizi hani çok iyi bir lise hayatı bekliyor olacak. Ve buna gerçekten değeceğini göreceksiniz. Ben burada kendimi çok net bir örnek olarak sunabilirim. Çünkü ben bir yıl boyunca hayatımdaki neredeyse her şeyden vazgeçtim.
Bunun hani sağlıklı sağlıksız olduğunu tartışmıyorum. Benim için işe yaradı. Ben bunu kaldırabildim. Ve hani bu fedakarlıkları yapmaya hazır olduğum için de şu anda gerçekten tahmin edemeyeceğim kadar güzel bir lise hayatı yaşıyorum. Bunun gibi hani buna değeceğini görürseniz belki sizin için daha motive edici olur diye kendi örneğimden bahsetmek istedim. Ve hani tabii ki lise her şey değil. İyi bir lise iyi bir üniversite demek değil. Kötü bir lise kötü bir üniversite demek değil. Ama hani hayatta bazı konuları sizi yönlendirecek, karakterinizin oturmaya başladığı dönemde lise dönemine denk geldiği için bence yine de kayda değer bir mevzu. Evet, bu biraz daha işin böyle genel konsept bazında bir kısmıydı. Şimdi biraz daha spesifik ders örneklerine geçiyorum. Öncelikle çok hani İlayda bunu mu söylüyorsun gerçekten olacak ama konuyu iyi dinleyin. Bunu derken şunu kastediyorum. Hani şey diye düşünmeyin. Konuyu bir şekilde öğrenirim, işte ek kaynak alırım öğrenirim, okurum öğrenirim gibi değil. Konuyu derse dinleyin. Dershaneye gidiyorsanız dershanede bir daha dinleyin. Ben bu konuyu zaten biliyorum, dershanede dinlememe gerek yok diye düşünmeyin. Konu nerede anlatılıyorsa orada çok güzel bir şekilde dinleyin. Çünkü her hocadan öğreneceğiniz farklı bir şey vardır. Her ortam, her hani arkadaşınızın sorduğu bir soru olur. O kitapta bir geçen bir cümle olur, size bir şeyler katar ve bu yüzden konuları çok iyi dinleyin. Soru çözeceksiniz tabii ki. Soru çözmek çok daha önemli bir kısmı işin. Çünkü soru çözmek demek aslında sınava pratik yapmak demek. Ama konuyu iyi dinlemezseniz, konuyu temelini anlamazsanız gerçekten iyi hani soru çözemezsiniz. Çözdüğünüz sorulardan yeterli verimi alamazsınız. Bu yüzden her ne olursa olsun ilk aşamanız konuyu çok iyi dinlemek olmalı. Eğer sınıftaki dinlemeniz size yetmedi mi? Dershanede dinleyin. Dershaneye gitmiyor musunuz? Açın YouTube'dan bir sürü öğretmenden tekrar tekrar dinleyin. Çünkü inanın bana konuyu anladıktan sonra çözeceğiniz her test sorusu size daha fazla şey öğretecektir. Bir soru, yani bir testi o konuyu bilmeden çözmek size bir şey katmayacaktır. O yüzden konuyu çok iyi öğrenmelisiniz. İkinci olarak diyeceğim şey şu. Konuyu çok iyi dinlediniz. Hani gerçekten derste anlatılan her şeyi öğrendiniz. Aslında tam olarak öğrenmediniz. Hani ne kadar iyi dinlerseniz dinleyin, siz o gece onu tekrar etmezseniz o konu sabah kalktığınızda işte bilmem %20'si unutulacak. Bir daha tekrar etmezseniz bir %20'si daha unutulacak. Bunun bir tane bilimsel şeyi vardı. Bizim matematik öğretmenimiz geçen sene bize anlatmıştı. Ama hani ben aşağı yukarı söylüyorum. Onu tekrar etmezseniz o bilgiyi unuta unuta sonunda gerçekten o bilgiye sahip olmamışsınız gibi olacak. Ve bu yüzden de bence en önemli şey bir konu öğrenildikten sonra hemen ardından test çözmek. Mesela işte fende mevsimler ve iklim, bu konuyu mu işlediniz? Hemen gidin onunla ilgili bir 10 soru, bir 15 soru test çözün. Genel soru tiplerini görün, aklınıza daha iyi otursun. Hani soruyu pekiştirin ve kalıcı hale getirin. Ya hani bu şey demek aslında. Tabii ki o konu hakkında yüzlerce soru çözeceksiniz. Ama buna başlamadan önce bir konuyu oturtmak için daha temel seviyede, daha bilgi odaklı, daha hani yeni nesil değil de kazanım odaklı testler çözün ve konuyu tam olarak oturttuğunuza emin olun. Ve sonrasında asıl test kısmına geçin. Bu yüzden hani benim en önemli önerilerimden biri bir konuyu iyice dinledikten sonra hemen ardından test çözerek pekiştirmek. Üçüncü ve bence en önemli tavsiyelerimden biri olacak olan konu da hangi derslere ağırlık göstereceksiniz? Hani LGS sınavında 6 tane dersten sorumlusunuz. Türkçe, İnkılap, din bilgisi ve İngilizce ve sayısala geçtiğimizde matematik, fen. Peki hangilerine daha çok önem göstereceksiniz? Bence cevap kesinlikle Türkçe ve matematik. Bunun en önemli sebeplerinden biri katsayısı en yüksek olan dersler bunlar. Hani bir de fen de aynı katsayıya sahip ama hani zorluk açısından karşılaştırdığımızda katsayısı en yüksek ve en çok çaba, en çok zorlukla hani mücadele gerektiren dersler Türkçe ve matematik. Ve bunun dışında sizi öne taşıyacak dersler de Türkçe ve matematik. İnkılabı herkes yapacak, din kültürünü herkes yapacak, İngilizceyi herkes yapacak, feni de hani çalışan herkes yapacak ama Türkçe ve matematiği herkes yapamayacak. Türkçe ve matematik gerçekten çok düzenli bir çalışma, çok fazla soru tipi görme ve hani gerçekten temelini iyi oturtmaya dayanıyor. Ve bunu yapmak için de zamanınızın çok büyük bir bölümünü Türkçe ve matematiğe ayırmanız gerekiyor. Bu şu anlama bile gelebilir. Yüzde hani ders çalıştığınız zamanı 100x olarak alalım. Belki 60x'i matematik ve Türkçe ayırmanız gerekiyor. Sadece iki derse hani zamanınızın %60'ını ayırmanız gerekiyor. Kalan 4 derse de %10 %10 paylaştırmanız gerekiyor. Hani gerçekten ya bu verdiğim sayılar tabii kişiden kişiye göre değişebilir. Ama Türkçe ve matematiği gerçekten çok çok önemsemelisiniz ve bu konuya çok daha fazla zaman ayırmalısınız bence. Ama tabii ki hani şey demeyin. Türkçe ve matematiğiniz iyiyse ve diğer derslerde bir sorununuz varsa ya benim Türkçe matematik çalışmam gerekiyor, bunu boş ver gibi düşünmeyin. Mesela İnkılap'ta 10 soruda 2 net yapıyorsunuzdur, hiç anlamıyorsunuzdur. O zaman İnkılap'a da çok zaman ayıracaksınız. Ama benim hani gerçekten herkes için geçerli olan bir öneri vermek gerekirse önerim Türkçe ve matematiğe çok önem göstermek olur. Yine benzer bir konu olarak paragrafa değineceğim. Paragraf çözmek, umarım yazın biraz paragraf çözmüşsünüzdür. Çözmediyseniz önemli değil çünkü hiçbir şey için geç değil. Ama artık başlamalısınız. Hani düzenli olarak hayatınızda her gün, her gün atlamadan gerçekten her gün paragraf çözmeyi bir alışkanlık haline getirmelisiniz. Bu hani her gün bir 5 soru da olabilir, günde oturup 40 soru, 50 soru çözmek de olabilir. Ama her gün paragraf çözmek zorundasınız. Çünkü aslında LGS sınavı bir paragraf sınavı bile diyebiliriz. Türkçe'de soruların çok büyük bir çoğunluğu paragraftan çıkıyor. İnkılap'ta okuduğunu anlama üzerine çok fazla soru var. Hani tabii ki bilgilerinizi de kullanıyorsunuz ama okuduğunuzu anlamazsanız, paragraf çözme yeteneğine sahip değilseniz o bilgileri nasıl ve nerede kullanacağınızı anlayamazsınız. Din bilgisi keza aynı şekilde. İngilizce tabii ki şey değil ama okuduğunu anlamak yani yabancı dil için de çok önemli. Matematikte sorular çok uzun, çok fazla hikaye anlatıyor. Siz hani o işlemi vermek yerine dolandırıyor, işte oradan soruyor, buradan anlatıyor. Bunu anlamak için paragraf çözmeyi bilmek zorundasınız. Çünkü hani şu kadar bir soruyu anlamak için bence insanın paragraf çözme yeteneğinin olması lazım. O soruyu anlayabileceksiniz ki, hani ne anlattığını anlayacaksınız ki sonrasında gerekli işlemleri bulabilin ve çözebilin. Bu yüzden matematik için de aslında paragraf çok gerekli ve aynı şekilde fen bilimlerinde de yine okuduğunu anlama sorularını çok fazla karşılaşıyoruz. Bu yüzden hani dediğim gibi paragraf çözmek sadece Türkçe olarak düşünmeyin. Her ders için sizin çok işinize yarayacaktır. Şimdi genel olarak çok dikkat edilmeyen ama çok önemli bir konuya değineceğim. Yanlışlarınızı takip edin. Mesela 10 tane soru çözdünüz.
9'u doğru çıktı, 1 yanlış çıktı. Bizim fen öğretmenimiz dershanedeki hep şey derdi. O 9 soruyla hiç ilgilenmiyorum. Aman doğru mu yaptınız? Bana ne şey, hiç ilgilenmiyorum derdi. O yanlış soruyu neden yanlış yaptınız? O bir kalan soruyu neden yanlış yaptınız? Bununla ilgileniyorum derdi. Aynı şekilde bunu bence siz de böyle yapmalısınız. Çünkü o 9 soruyu zaten yapabiliyorsunuz. Sınavda karşınıza aynı soru çıksa veya aynı benzer bir soru çıksa onu zaten yapacaksınız. Peki o soruyu neden yapamadınız? Hani bilgiyi mi bilmiyordunuz, dikkat hatası mı yaptınız, yanlış mı kullandınız bildiğiniz bilgiyi? Buna dikkat etmelisiniz. Ve hani bunu şey yaptıktan sonra, öğrendikten sonra benzer sorular çözerek hani o bilgiyi doğru kullanmayı, hani o soru tipiyle başa çıkmayı öğrendiniz mi bunu test etmelisiniz. Ve belki şey bile yapabilirsiniz mesela. Ben öyle yapıyordum. Yapamadığım soruları kesip bir yanlış defterine yapıştırıyordum ve hani sonrasında mesela geri dönüyordum. Neleri yanlış yapmışım? Artık bu soruları doğru yapabiliyor muyum? Bunu kontrol ediyordum. Gibi gibi bence siz de bunu hayatınıza uygulayabilirsiniz. Bir yanlış defteri. Bazı arkadaşlar mesela kesiyormuş, bir torba yatıyormuş, yanlış torbası falan yapıyormuş. Siz de bence bunun gibi uygulamalar yapabilirsiniz. Ya da fotoğrafını çekin, telefonunuzda dursun, arada açıp bakın mesela gibi gibi. Ve son olarak vereceğim tavsiye de denemeler konusunda olacak. Yani deneme çözmek gerçekten bu sürecin yapı taşlarından biri. Çünkü LGS sınavı da bir deneme aslında. Hani denemelerde ne çıkıyorsa sizin karşınıza, LGS sınavında da MEB bunu hazırlayacak size ve bunu sunacak. Bu yüzden siz o sınav anına gelene kadar bir sürü kez hani o sınav anını simüle etmek zorundasınız. Hani aynı işte LGS'de nasıl bir ortam olacaksa, nasıl bir sessizlik, nasıl bir odak durumu olacaksa her denemeye aynı şekilde yaklaşmalısınız. Hani her denemeyi sanki LGS çözüyor gibi ciddiye almalısınız ve bunu düzenli aralıklarla yapmalısınız. Mesela okulun ilk dönemlerinde tabii ki bu ayda bir olur, 2 ayda bir olur. Bu kadar az sıklıklarla yaparsınız. Ama hani sene ilerledikçe daha sık bir şekilde, daha her konuyu kapsayan, hani sizi gerçekten LGS'ye çok daha yaklaştıran denemelerle karşılaşacaksınız. Ve bunlara çok önem göstermelisiniz. Bunları LGS sınavı kadar ciddiye almalısınız. Çünkü ben mesela LGS sınavına girdiğimde şey hatırlıyorum, hani hiçbir şekilde bir yenilik hissiyatıyla karşılaşmadım. Çünkü hani sınav konseptine çok hakimdim. 1000 tane deneme çözmüştüm. <clears throat> Onun dışında sorulara nasıl yaklaştığımı, kendi tarzımı biliyordum. Hani hangi dersten başlayacağımı, hangi taktikleri kullanacağımı çok net bir şekilde oturtmuştum. Ve bana bunu sağlayan tek şey deneme çözmek olmuştu. Çünkü test çözmek çok önemli, evet. Ama test çözerken açıp bir kaynaktan yardım alabilirsiniz veya hani bir soruyu çok fazla vakit ayırabilirsiniz gibi gibi size LGS'de karşılaşmayacağınız imkanlar sunuluyor sadece test çözerken. Ama bir deneme çözmek, bu branş denemesi olur, genel deneme olur. Gerçekten çok daha farklı bir deneyim ve sizi çok daha geliştiren, çok daha sınava hazırlayan bir önemli bir konu. Bu yüzden kesinlikle deneme çözmeye de çok özen gösterin. Benim tavsiyelerim bu şekilde. Tabii ki daha detaylı şeylerden de bahsedebilirim başka videolarda. Ama sene başlarken hani bunları içselleştirmeniz, bunlarla yola çıkmanız sizin için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. LGS ile ilgili, çalışma stillerinizle ilgili sorularınız varsa aşağıda yorumlarda bırakabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışırım. Diyorum ve kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.